Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Merhaba arkadaşlar, Samimi Adam kanalımıza hoş geldiniz. Ben Büşra.
Ben Sami.
Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı var, akşam derbi var. Bugün biz onu Pes iki bin on altıda rövanşını bir, rövanş değil de aslında simülasyonunu bir yapalım dedik.
Simülasyon yapalım dedim. PES on altı versiyonu bir deneyelim dedik. Genel ayarlara bir bakalım. Böyle bir on, en iyi oyuncuda on beş dakikada oyun planlarını yaptık.
Tamam iyi ya, oyun planı yaptık.
Stadyum zaten Türk Telekom Arena gece maçı ve başlama vuruşu diyelim. Büyük bir derbi.
Deplasmanda Fenerbahçe.
DERBİLERİN DERBİSİ Galatasaray Fenerbahçe mücadelesi bu akşam. Biz bunun burada simülasyonunu yapalım. Gerçi ben Galatasaraylıyım ama.
Bakalım. Ben de Galatasaraylıyım.
<laughs>
<laughs> Biz Galatasaraylıyız.
Gösteri maçı. Ve maç başladı.
Kim ya? Rodriguez, Mehmet Topal. O iyi. Fernando verdi pasını Markovic. Allah geçti.
Denayer alamadı.
Çok güzel. Çok güzel sıyrıldı ve Markovic sol kanattan.
Denayer.
Gol mü geliyor? Gol mü?
O kadar da değil, o kadar da değil, o kadar da değil.
Ah be.
Al onu.
Gol mü? Ah be.
Of be.
Muslera'dan korner.
Yok ya, sen vurdun.
Ko Aa hayır ya. Üstüne atladı topu gitti.
Olmaz böyle şey.
<laughs> Alamadı o topu.
Süpersiniz. Ver pasını. Sneijder'e gelir mi? Sneijder.
Caner, Caner verdi pasını Van Persie ama gelmedi top.
Sneijder.
Kim? Diego? Diego peşinde. Çok güzel. Markovic verdi pasını Van Persie sıyrıldı, çok güzel. Van Persie'nin önü boş.
Alırsın onu.
Alamadı mı?
Alamadı, alamadı, alamadı.
Alamadı.
Süper uzağa.
Ah be.
Offside, offside, offside. Kaleci Muslera. Kaleci Muslera.
Muslera.
Kaleci Muslera'dan şöyle bir kaleci ateşi.
Nereye attı?
Gerçi offside değil mi bu?
Adam yoktu ki attın ya. Elini niye kaldırdı hakem?
Vur diye. Aslında elini kaldırmıyor. Nereye atıyorsun, nereye?
No. Hayır.
Offside var mı?
Var var. At at at.
Vur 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 vur. Gol be!
Ah be.
Kim atıyor? Burak Yılmaz mı?
Benim kalecide bir yazıyor Volkan, bir numara mı ki?
Evet, Burak Yılmaz. Bilmiyorum ki.
Volkan yok benim kalede. Almamış mıyım?
Ve bir sıfır. Derbide gol geliyor.
Ya bak bir kalecim. Aa yanlış mı almışım acaba?
Bak bakayım.
Yo Volkan.
Yo, Volkan Demirel.
Volkan bir numara değil ki ama. Bir mi? Ben de bir numara.
Ya, yam olduğu için bu Turkcell Süper, e, Spor Toto Süper Lig yapan adam yapmıştır.
Pas hatası yaptım.
Gol geliyor. Burak. Kral Burak.
Bir pas hatası daha aldı.
Aa, topa vurdurtmadı.
Fernando çok güzel.
Süpersin Şeycu.
Top kaptırdı.
Şeycu. Şeycu'dan Rodriguez. Rodriguez.
Mehmet Topal.
Ver pasını Rodriguez. Schneider vur.
Çok güzel, çok güzel.
Vurdurtmuyorlar Schneider'e. Schneider şutunu çekemiyor.
Diego, Diego ver pasını, verdi pasını.
Süpersin Şeycu.
Vay.
Evet faul. Defansa gidin, defansa.
Çok güzel. Kim? Ah, geçir, geçti mi? Geçti, geçti. Fernando ver pasını.
Süpersiniz defans.
Çok güzel be.
Of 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 of.
Uzaklardan bir şut denedi.
Uzaklarda arama.
Arama.
Kaleci Muslera kaleci atışını vuruyor. Topu Burak Yılmaz indirdi.
Bende mi?
Kime indirdi? Denayer gelir mi?
Bende kaldı mı? Kaldı mı?
Denayer. Denayer bir yaptı.
Kalmadı. Diego peşinde.
İki yaptı.
Diego. Çok güzel.
Schneider. Schneider geç.
Diego ikinci, ikinci hamlesinde topu aldı.
Schneider. Şecu. Şecu'dan Rodriguez'e gelmiyor. Semih Kaya. Semih. Vur artık Semih.
Top Fenerbahçe'de kaldı diyecektim.
Süpersiniz. Ver pasını.
Aldı top bende.
Geçmiyor.
Çok iyi.
Fernando.
Fernando. <laughs> Ne güzel bir. Lan ya. Yanlış yan.
Taç.
Hadi bir atak. Bir kontra atak. Ah, pas hatası geçiremedim. Aldı Sneijder'dan o topu.
Schneider'den geçmiyor.
Ya bak orada karıştılar ha. Hepsi birbirine girdi. Ya aa, arkadaşım.
Burak Yılmaz.
Şener karşısında
Vur oradan diyeceğim ama çok sıfıra indim be. Çok sıfıra indim be.
şut mu çek, çektin orta mı?
Şut çektim ama iptal edemedim sonradan.
Caner'e bir pas. Caner sol kanattan geçiremedim.
Süpersin Denayer. Denayer'den Schneider'e.
Caner, Caner ah Caner.
Schneider geçiyor. Schneider, Schneider, Schneider içeri git Schneider.
Kayer, Kayer.
Schneider içeri giriyor. Schneider vuruyor, bir daha vuruyor.
Çok güzel.
Hadi be.
O yan ağlarda.
Schneider yan ağlara vuruyor. Wesley Sneijder bu sefer sağ kanat oynuyor.
Wesley. Volkan kaleci. Ne? Kale atışını kullanıyor. Pas.
Topu indiremiyor.
Allahu Ekber. Yanlış.
Alın o topu.
Lan aa, bende kalmadı be. Çok güzel olurdu kalsaydı.
Gelmedi Schneider'e. Derbilerin derbisi. Schneider'e ver şimdi. Schneider.
Fenerbahçe deplasmanda bir sıfır önde. Ay Fenerbahçe demişim.
<laughs> Önde mi?
<laughs> Yanlış söyledim Galatasaray. Aman Galatasaray deplasmanda değil ki kendi evinde. Bende mi kaldı? Çok güzel.
Geçmiyor top. Geçmiyor.
Çok güzel. Van Persie. Van Persie eni bomboş.
Yemeyin bu golü, yemeyin.
Ve gol!
Yemeyin kaleci Muslera.
Ve gol! Van Persie'nin pasında kim atıyor?
Hiç benzemiyor. Kimse bu artık.
Kimdi bu? <laughs> Kim bu?
Diego hiç alakası yok.
on numara Diego. Aynen, hiç alakası yok.
Fenerbahçe golü buluyor. Eşitlik sağlanıyor. bir bir.
<clears throat> Top bende mi? Bende, çok güzel. Şöyle bir çalım deneyebilir miyim? Oldu, çok güzel oldu. Geçemedim.
Süpersiniz be. Rodriguez. Rodriguez gidiyor. Rodriguez verdi pasını.
Alırım onu.
Schneider.
Fernando kovalıyor.
Schneider.
Aldı.
Geçemiyor Schneider.
Caner Erkin verdi pasını Diego. Diego. Caner Erkin sol kanattan. Bir pas. Çok güzel.
Denayer aldı topu.
Çok güzel ama geç kaldı. Çok güzeldi ama.
Muslera hata yapmıyor. Kim gelir oradan? Karol. Karol.
Oraya niye pasını attı?
Karol'un pası.
Bende kaldı.
Podolski. Podolski. Podolski al topu.
Top bende kaldı. Çok güzel. Ah, geçiremedim o topu oradan.
Süpersin Denayer be. Hamit. Hamit'ten Schneider'e. Schneider.
Kajser.
Schneider.
Kajser'e çarptı top.
Alır mı topu? Aldı.
Aldı ama top bende mi? Hadi.
Burak Yılmaz verdi pasını, ortasını açtı ama.
Olamaz. Top korner.
Korner.
Lukas Podolski.
Podolski. Podolski'den şöyle bir orta. Vurabilecekler mi bakalım? Gol mü değil be?
Çok güzel. Volkan.
Schneider yükseldi, kafayı vurdu ama.
Volkan Demirel. Aha.
Vur girişine. Hadi be, çok bastı.
Oo. Orası.
Çok bastı.
Korner mi? Out mu? Out.
Out out. Direkt vurdu çünkü.
Şöyle deneyeyim. Ver aşağı Fernando. Çok güzel diyecektim. Top rakipte kaldı.
Selçuk İnan. Selçuk. Selçuk'tan Podolski'ye. Podolski. Podolski.
Aldım o topu. Aldı mı?
Offside verme sakın.
Aldı. Çok iyi. Kajer. Belki Marco konuşamadım. Markovic.
Denayer.
Ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun Caner ya?
Nereye ya?
Caner'i de çok şişko yapmışlar. Tanınmıyor.
Süpersiniz be. Burak. Kral gidiyor. Kral vuruyor.
Kaleciyi açtım, çok güzel. Lan nereye atıyorsun? Ha, kaleciye pas atıyor. <laughs>
Vay.
Fizik la.
Hamit Altıntop. Direklerin efendisi.
Ha canım, ben oradan mı deneyecektim? <laughs> Şaka yapıyorum de.
Deneyecektim ama vallahi olmadı.
Olamaz.
Burak geliyor. Burak vuruyor. Kaleci Volkan.
Volkan Demirel. Çok güzel.
Burak be. Atamadı. Korner.
Bruno Alves yaşıyor mu?
Podolski'den şöyle dışarıya bir orta. Podolski.
Çok güzel.
Rodriguez. Rodriguez.
Şöyle bir yukarı pas deneyelim ama rakipte kaldı top.
Selçuk İnan. Selçuk Burak Yılmaz'a vuruyor mu? Hadi be.
Oo, çok güzel dışarı.
Gelişine. Hiç bekletmedi Burak ama out.
Bırak bıraktı.
Pardon, yanlışlıkla oldu. İndirin o topu.
Nereye arkadaş?
Schneider'e gelir mi? Geldi.
Alırsın o topu, alırsın, aldı, çok güzel.
Schneider.
Caner Erkin.
Verdi Markovic'e, sol kanattan Markovic.
Denayer al o topu Denayer.
Markovic çok güzel geçiyor be. Markovic. Şöyle bir Allah olmadı.
Şecu. Şecu'dan Hamit Altıntopa. Schneider. Bekleme Schneider.
Çok güzel. Kayer. Kayer mi? Kayer mi? Nasıl okunuyor?
Bilmiyorum ki. Kayar ha. Kayar. Alın o topu. Süpersiniz.
Bir şut deneyecektim oradan. Olmadı. Ben de mi? Çok güzel. Alves. Alves ver top.
Alın o topu.
Pasını veremedi.
Süpersin be. Burak Yılmaz. Burak kaleci. Çıktı Volkan. Volkan aldı topu.
<laughs> Volkan Neuer gibi ya.
Uzaklaştırdı. Schneider'den bir orta. Schneider geçmedi.
Alves'te kalıyor. Defans. Allah Allah. Mehmet Topal. Ne yaptın? Pas hatası.
Schneider geçemedi.
Mehmet yaptığı pas hatasını telafi ediyor.
Denayer.
Çok güzel. Caner. Caner sol kanattan zorluyor ve çok güzel. Geçiremedi pasını.
Süpersin be.
Aldı mı? Çok güzel.
Karol yapma bunu Karol.
Çok güzel bir gol.
Of of of.
<laughs> Fenerbahçe deplasmanda iki bir öne geçiyor.
iki bir Galatasaray kendi evinde Fener'e iki bir yeniliyor ama daha hiçbir şey bitmiş değil.
<laughs>
iki bir.
Ah, geçiremedim o topu ama top bende kaldı, çok iyi. Ah, geçiremedim. Ah no, adamı öldürdün öldürdün. Kırdın kırdın adamın bacağını, kafasını gözünü.
Burak Yılmaz. Burak geliyor. Burak! Gol olmadı kaleci.
Markovic. Şener, Şener kovalıyor, alamadı, aldı. Çok iyi. Markovic verdi pasını Mehmet Topal'a. Mehmet Topal, Mehmet!
Vur oradan. Hadi be.
Dışarı. <laughs>
Burak çok deniyor. Burak çok zorluyor ama
Geçen maçtaki gibi dene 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 en sonunda olur belki.
Fenerbahçe iki birlik üstünlüğü devam ediyor.
Uzatma bitmedi. Ne uzatmaymış arkadaş.
Bak şimdi burada bitirir. Bak dedim sana.
<laughs> Adama tekme attım bitirdi. İlk yarıyı Fenerbahçe iki bir.
Evet. İlk yarı iki bir Fenerbahçe üstünlüğü var. Oyun planı diyelim. Bakalım neler var. Hmm. Schneider'i şöyle ortaya alalım abi. Yerinde oynasın. Rodriguez çıksın. Yasin girsin. Böyle güzel oldu.
Ben Ozan Tufan'ı sokacağım Caner yerine. Caner çok yavaş kalıyor. Bir de orta sahayı güçlendireceğim.
Şu anda iyi, tamam.
Diego'yu alayım. Ee, Meireles'i alayım yerine. Bir dakika.
Ben şu taktikle oynayacağım.
Markovic'i de değiştireyim. Çok yavaş kalıyor. Alper'i alayım onun yerine.
Bu iyidir. Tamamdır.
Bir dakika.
Ben hazırım.
Tamam, ben de hazırım.
Şöyle ikinci yarıya başla diyelim.
Ben rahatladım biraz. Bir golü bulsam daha çok rahatlayacağım.
Alın o topu.
Geçti mi? Çok güzel geçti top. Offside mı? Değil. Ah, geçiremedim o topu be.
Geçmiyor top. Karol, Karol bindiriyor. Karol, Karol, Karol veriyor pasını.
E şimdi Şener.
Podolski.
Şener ayağını vurdu. Aldı mı korner?
Korner, korner. Kornerden bir gol gelir mi?
Bak cük görecek.
Lukas Podolski yaptı ortasını. Gelişine kimse vuramıyor.
Top bende, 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 bende. Çok güzel.
Olmuyor.
Aa, geçiremedim. Alamadım.
Offside var mı?
Yok. Gene korner.
Ya yine korner. Orta açtırtmıyorlar.
Korner.
Podolski'den güzel bir orta. Vurun çok dışarı.
Top yine bende. Volkan'da kaldı top.
Olmadı. Selçuk. Selçuk'un kafasında Volkan.
Lan ne yapıyorsun? Az daha rakibe gidiyordu ha. Geçti mi? Geçmedi.
Of, nasıl bir hata.
La ya arkadaş. Çıldıracağım. Çok güzel be Volkan.
Ah Podolski, yapma bunu be.
Volkan yine gösteriyor hünerleri.
Keşke havadan atsaydım onu. Selçuk İnan.
Şey, falso da verebilirdin kendinden iyi.
Selçuk. Ya yapmayın bunu.
Aldı mı? Al, bende kalsın o.
Piçat.
Çok güzel, top bende kaldı. Hadi bir atak. Geçer mi? Geçer mi sandın acılar?
Yap ortayı, vur kafayı. Gol be!
Oh be! Podolski attı değil mi?
Podolski. Gol geliyor. Eşitlik de geliyor. iki iki. Podolski.
Olacağı belliydi ama ya.
Podolski'nin golü.
Çok hata yaptık orada.
iki iki.
Neyse, moral bozmak yok arkadaşlar.
Gerçi Galatasaray'ın ligde hiçbir e, heyecanı yok ama Fenerbahçe'nin şampiyonluk mücadelesi var.
Bak.
Beşiktaş'a kaptırtmak istemiyorum maçı. Maçta iki iki beraberlik var.
Çok güzel, bende mi değil?
Kaptırdı o topu Karol.
Denayer gidiyor.
Şöyle bir...
Denayer. Aa, geçti Denayer'i.
Oo, çok güzel.
Alper Potuk'ta top. Alper Potuk. Alın onu Semih. Uzaklaştırın.
Geçirmedi topu.
Süpersiniz. Korner mi? Kaleci ne yapıyorsun? Geç sen kalene. Geç sen kalene. Geç sen kalene.
Oo, gol mü? <laughs> Değil.
Of be, zor uzaklaştırdım.
Bir pas hatası. Alır mıyız? Aldık. Ama faul.
Faul var. Hocam faul var.
Hoca bir şey yok ya.
Podolski. İkinci gol atan Podolski.
Reklam panolarında Neymar var.
Schneider. doksan dört vuruyor mu Schneider?
Nakulma mı deneyeceğim? Doğru söylüyorsun.
Şu köşeye şöyle bir vur bakalım Schneider. Schneider vuruyor.
Volkan'ı o tarafa çektim.
Kaleyi bulmuyor.
Dışarıda.
Kaleyi bulmuyor.
Top dağlara taşlara.
Dakika elli sekiz. Maçta çok büyük bir heyecan var. Biz de burada heyecanlıyız. Tabii bu akşam maçı izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Neler.
Oo, öldürdün öldürdün.
Amit, Amit'in ortası yetişemiyor. Gol be!
Lan ne oluyor?
Kendi kalesine. Bu nasıl büyük bir hata? Bu nasıl bir hata?
Arkadaş ne oluyor ya?
Galatasaray gücünü gösteriyor Fenerbahçe karşısında.
Ne gücü lan dur.
Fenerbahçe afallıyor, afallıyor.
<laughs> Ne gücü dur. Ben top sende sandım kaleciyi açıyordum ya.
Bu nasıl bir gol? Bu nasıl? He, ona bastığın için.
Ben top sende kaldı sandım kaleciyi açıyordum.
Kaleci Volkan bacağının altından kaçırıyor.
Volkan ya.
Hata yaptı Volkan.
Aynı golü de gerçekten yemişti.
Schalke'den yemişti bu golün aynısını Schalke'den yedi. Yine bacağının altından böyle geçmişti.
<laughs> Ben top sende kaldı dedi. Kaleciyi açayım dedim.
üç iki. Fenerbahçe'nin büyük bir hatasıyla.
Tabii Volkan gerçekten böyle bir hata yapacak değil.
Tabii canım, oyun bu.
Çok güzel pası getirdim. Şener'le sağ kanattan alamadı, alamadı.
Al onu. Semih Kaya. Kaleci Muslera. Kale boş Muslera.
Gelişine mi?
Süpersin be Karol.
Nereye? Tas pas atıyorsun ama nereye?
Semih. Semih'ten Yasin'e. Yasin. Yasin de top. Yasin. Yasin kale boş.
Yapma bunu ya, yapma.
Vuruyor ve gol.
Yapma bunu ya Volkan ya.
Volkan. Volkan. Hataların adamı Volkan. Maçı damgasını vuruyor.
Ben de açmadı bu sefer kaleci. Kendi çıktı.
Otomatik kendi yönlendi. Volkan'ın yine hatası ve yine gol. Galatasaray dört iki.
Kaç dakika? Bir dakikanın içinde kaç gol?
Nasıl hatalar?
Kendinize gelin be.
Bunlar nasıl hatalar? Fenerbahçe'ye yakışmayacak çok büyük hatalar bunlar.
Ya hadi be, bir topu oynamıyor musunuz? Alamıyorsunuz.
dört iki.
Al o topu, al o topu artık. Bir daha hata yer yok.
Ah be.
Dakika kaç?
yetmiş falan.
Atabilir miyim mi?
Yok altmış dört. Daha erken, daha çok erken. İki tane hata ve iki gol üst üste geliyor. Fenerbahçe büyük hatalar yapıyor.
Ne yaptın? Öldürdün adamı.
Volkan takımın moralini düşürüyor ama daha bitmedik diyor.
Bir daha öyle hatalı gol yersin çıkartacağım onu.
Volkan çıkıyor. Kale boş. Kafa vurma. Rovaş. Gol mü? Gol be!
Ya o niye? Ben bu adamı çıkaracağım ya. Yok.
Bunlar nasıl bir hata? Volkan yine kalesini terk ediyor.
Dur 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 dur.
Selçuk İnan'ın kafa golü.
Dur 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 dur. Ben bir oyun planı yap. Çıkart.
Selçuk İnan ve golü buluyor.
Çıkart ya.
Farka gidiyor oyun. Farka.
Ya böyle saçmalık mı var? Ben çıkarmıyorum, adam kendi kendine çıkıyor ya. Hadi ben çıkarsam.
Fabiano'yu al. Fabiano'yu.
Aldı mı?
Evet. Bas bir daha Fabiano'nun üstüne.
Almıştır o ikinci yarı.
Bas.
Bastım.
Bir daha Fabiano'nun üstüne gel bas. Bas. Tamam.
Tamam. Yok böyle bir şey ya.
Bunlar nasıl bir hata böyle?
Ben şunu bir taça atayım da hemen girsin. Bırak bırak bırak.
Al atıyorum al. Al attım al.
<laughs> Taş diyor nereye atayım?
Aa yemedi.
Şöyle bir dışarı at, dışarı dışarı. Yok böyle bir şey ya.
Aa değişmedi.
Lan niye çıkmıyor?
Bir dakika. Niye değişmiyor?
Şey mi acaba? Yo. Aa ben doğru ikinci yarıda adam değiştirdim. Hakkım kalmadı. Hakkım kalmadı. Bitti bitti.
Aa yedek.
Onlar yorulmuştu diye çıkarmıştım.
Yapacak hiçbir şey yok. Bu kaleciyle oynayacaksın.
Kaldık mı Volkan'a?
Selçuk, Selçuk.
Selçuk baba. Selçuk.
Volkan, Volkan maça damgasını vuruyor. Böyle hatalar Volkan'a çok büyük pahalıya patlıyor.
Çok güzel bir topuk pası.
Galatasaray'ın morali yerinde.
Düşürmeseydin atağa gidebilirdim.
Ben düşürmüyorum, kendi atıyor yerine. Of.
Çok güzel. Çok güzel.
beş iki.
Ah be.
Fernando ve kaleci Muslera. Muslera, Muslera.
Fernando Robben diyesim geliyor. Of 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 of.
Of. Burak Yılmaz da top. Burak, Burak bir kişiyi geçemedi. Yerde kaldı.
Bir şey yok. Geçmedi o top ya.
Denayer, Denayer'den Burak Yılmaz'a. Burak. Hata yapmıyor. Aa kaleci, kaleci.
<laughs> Artık korkuyorum. Öldürdün adamı.
Selçuk vuruyor. Yandan out.
Çok kötü bir maç ya. Çok kötü, çok.
Volkan çok büyük hatalar yapıyor.
Bak, bak, bak. Kol bozuk. Kol bozuk abi.
Offside mı değil.
Değil.
Çok güzel. Çok güzel.
İçeride iki kişi boş. İki kişi.
Çok güzel ve dakika kaç?
Oo, gol. Van Persie.
Hemen al topu. Koş koş bırak bırak.
Robin Van Persie.
<laughs> Robin Van Persie.
beş üç.
Kaç dakika kaç? yetmiş beş daha vaktim var mı?
yetmiş beş.
<laughs> İki gol daha atmam lazım. Ya bak gitti adam aldı. Al dedi gol at dedi. Al dedi git.
Gol be! O nasıl bir gol? Plase vurdu. Podolski.
Artık susuyorum, yok böyle bir şey.
Podolski kalecinin yine bir hatası. O topa nasıl uzanamaz?
Altı.
O topa nasıl uzanamaz? Muslera alkışlıyor.
Öndeydi ama.
Ben de alkışlıyorum. Bir bakalım gole. O gole nasıl yetişemez? Podolski'nin plase vuruşu ve gol. Sneijder burada zorluyor. Burada yine bir hata.
Hani bak.
Podolski alıyor ve plasesini yapıyor.
Hani bak millet nasıl oynadığımı bilmese, millet nasıl oynadığımı bilmese, daha önceki maçlarda görmese diyecek ki oynamayı bilmiyorlar.
Uzak noktaya ve gol.
Hatırlıyor musun geçen bayan maçını ne kadar güzeldi. Bak gitti yine pas hatası.
Moral yok, bir şey yok. Fenerbahçe golü atıyor ama kalecisi yüzünden dünyanın golünü yiyor.
Ya o koş be.
O top Semih'te. Semih daha yakın.
Adam sakat mı manyak gibi yürüyor. Çok güzel.
Aa, Semih büyük bir hata. Semih'in büyük bir hatası. Alırsınız onu. Korner. Benden mi çıktı acaba?
Senden galiba.
Evet.
Van Persie.
Vurun o topa.
Ah, kucağına, kucağına attı topu.
Kaleci Muslera. Dakika yetmiş sekiz.
Bir gol daha atsam ya. Çok hatalarımı şey yapar hatta.
Ne yapıyorsunuz?
Ya geçemedim ya. Bir şut çekecektim, çektirtmediler. Al o topu. Ay korkuyorum artık var ya.
Faul var.
Vay, sen yaptın.
Meireles hiç benziyor mu ya?
Meireles. Bu Bursa'ya gitmemiş miydi ya? Artık son dakikalar hep kaleye deneyeceğim.
Dakika seksen. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Oo, vur vur vur, çok güzel be.
Bu hadi be.
beş dört mü? Offside mı? Yok yok.
Yok, vermedi. altı dört.
altı dört.
Van Persie. Van Persie atıyor.
Robin Persie.
Volkan yiyor.
Çok güzel. Goller geliyor. Bakalım.
altı dört. Sneijder bayağı yorulmuş. Bayağı yorulmuş Sneijder. Bakalım sonuç neler olacak.
Çok güzel bir ara pas Şener Özbayrak'tan.
Aa, kaçırmayın. Kaçırmayın onu. İçeride üç kişi boş. üçe üç olduk. Vurdurtmayın. Vurdurtmayın onu.
Çok güzel bir gol daha.
Vurdurtmayın onu da.
Çok güzel bir gol daha. altı beş duruyor. <laughs> Ben ne dedim? Goller üst üste.
Üst üste goller geliyor. Alper Potuk.
Goller üst üste.
Yapmayın. Maç bitiyor.
Arda Turan ne diyor? Vazgeçtiğin zaman kaybedersin.
Galatasaray da vazgeçmeyecek o yüzden.
Çok güzel, hadi bir atak daha. Paslı gidiyorum. Aşağıda adam var mı yalnız?
Yapmayın bunu. Gene aynı atak.
Çok güzel Şener'den.
Gene aynı köşe. Semih kaçırmaz onu Semih. Helal Semih.
Ah be, yoruldu artık, çok fena. Ko- yürü, koşamıyor.
Volkan yiyor. Robin Van Persie atıyor. Van Persie atıyor. Volkan yine yiyor.
Ne yaptı orada ya?
Yoruldular, yoruldular. Çok yoruldular. Hiçbir şey yapamıyorlar. Baksana hiçbir şey yapamıyorum.
Benimkiler de artık topu kaptırıyorlar falan.
Çıkın kontraya. Alamıyoruz topu. Alamıyoruz.
Fizik mi dedi, ne diyor ya?
Sonunda uzaklaştırıyoruz topu.
Dakika seksen yedi geçmedi, oh be, çok güzel.
Geçemedi. Geçemedi. Oo, korner.
Ne yaptın ya?
Korner. Vurdu.
Artık yoruldu, ne yapacaklarını bilmiyor. Pas basmıştım halbuki.
Korner.
Dakika seksen sekiz, dörtte uzatma verir.
Gol gelir mi?
Vallahi ya, yiyecek diye çok korkuyorum, Allah çarpsın.
Aa.
Bak şu an her an gidip elimden alabilirsiniz topu.
Ah, Schneider. It's Schneider.
O bir şina yer.
altı beş.
Hadi hadi hadi, uzat uzat uzat.
Dakika seksen dokuz. Galatasaray kendi evinde altı beş.
Hoca ver ver. Hoca altı dakika ver. Hoca yedi on sekiz dakika falan ver hadi. Kaç? dört dakika verdim.
Pozisyon var, gol var, tartışılacak ataklar var. Bruno vurur, yetişemedi.
Çok güzel, hadi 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 hadi.
Burak Yılmaz yetişemedi.
Volkan hadi hadi Volkan, zamanımız yok. Volkan. <laughs> Volkan abi.
Volkan'ın büyük bir hatası. Hatta iki tane büyük bir hatası var Volkan'ın. Podolski geliyor.
Aa, aa, çektirmediler, çok iyi. Daha şu an
Gol mü?
vallahi gol alırdık, artık korkuyorum.
Gol mü?
Hadi hadi, korner mi?
Korner, korner. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Hadi çabuk kullan, çabuk kullan, çabuk kullan. Ya yapma bunu, gelişine şut atacak ya.
Gol geliyor.
Çektirmeyin o şutu.
Vurun ona, vurun ona. Gol mü?
Gol abi!
Gol be! Son dakikada yedi beş kim atıyor karambolden?
Yok böyle bir şey ya.
Burak Kral atıyor. Burak Yılmaz.
Ya başla başla. Başlasan da iki dakika, iki tane gol atamam, iki şey.
yedi beş. Hmm, ne demişti Arda? Bir şeyler demişti işte.
<laughs> Hadi bitir artık, hadi bitir hoca, bitir.
Alamıyoruz o topu.
<laughs> Şey neydi o, bir tane var diyor hoca. Bitir artık hoca. <laughs> Her Yılmaz buna.
Yılmaz mı? Hocam!
Hoca bitir. <laughs> Parka gidiyor hoca. Hoca bitir, kaç dakika oldu?
yedi beş. Ve maç burada bitiyor. Galatasaray kendi evinde Fenerbahçe'ye çok ağır bir darbe vuruyor. Fenerbahçe'deki Volkan Demirel'in hataları çok büyük. Ve skor yedi beş.
Bir şey <laughs> diyemiyorum artık. Bakalım akşamki sonuç ne olacak? Burada sonuç yedi beş oldu.
Galatasaray mı yenecek, Fener mi yenecek? Ve P E S'teki oyunumuzda Galatasaray zor da olsa yendi. Gerçi Volkan'ın çok büyük hataları var. Maç belki beraber olurdu o iki golü yemese.
Aynen öyle. Son dakikalarda çok iyi goller attım çünkü.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım.
Kanalımıza abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.